Cep Cep Ya ya, sol bir cep Cep'i al Sen vur, sen vur Sen vur, sen vur So bir cep Dönmey, dönmey, kadro min pas mi? Vur Dönmey, dönmey, kadro min pas mi? Dönmey, dönmey, kadro min Yes! Dönmey, dönmey, kadro min pas mi? Dönmey, dönmey, kadro min pas mi? Olmuş şimdi Oooo Ruh O postu onu mı sıyonur şu an? O ya hacı Yok sen de çilbaşıyla gala olalım. Oha! Ne oldu? Böyle süslenme. Yok bir şey yapmayayım. Ne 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 kadar? Kadar yeter. Bey <Zum voi> güzel. Ya öyle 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 bakma <compteaisama> da. Hadi hadi. Alo! Sevm. Ya ya. Sen çıkışta. At ne var? Ne var? Oha! 뭐지? 아, 나도. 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 아, 나도.

뭐야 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 뭐야? e monde, il y a plus de m o 아 d e Bon, il y 리봐 l u s d 디 monde. Bon, 뭐 l y a plus de m o n 하 e Il y a